Efendim?
Alo, babacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Akşam bir yemek yiyelim mi birlikte?
Eylülcüm, ben Toskana'dayım. Birkaç hafta dinlenmek istediğimi söylemiştim sana.
Bu kadar çabuk tatile gideceğini bilmiyordum. Biraz vakit geçiririz diye düşünmüştüm.
Ne oldu, bir sorun mu var? Sesin garip geliyor.
Yo, bir sorun yok. Sadece ev biraz sessiz de... E, akşam sende kalırım diye düşünmüştüm. Ama sen boş ver bunları düşünme. Tatilinin tadını çıkar. Bunu hak ettin.
Moralin mi bozuk?
Harikayım. Gerçekten. Ben sadece gelir gelmez işlere dalıp seninle vakit geçirmiyormuş gibi gözükmek istemedim. Tamam. İyi tatiller sana. Öpüyorum.
Tamam, tamam konuşuruz yine. Öpüyorum seni.
Ben de bay bay. Saçmalama Eylül. Yıllardır yalnızsın zaten. Açmayacağım. Ya istemiyorum kimseyi, açmayacağım.
İyi misin?
Tamam. Tamam. Türkan Hanım'la konuştum. Selin ve senden çok etkilenmiş. İkinizi de çok sevdiğini söyledi. Bizimle çalışmak için de sabırsızlanıyormuş. Demir'le tanıştığı için de memnun olmuş.
Biliyorum. Geldi sabah.
Böyle olacağını tahmin ettim. Buraya Demir için geldim. Gece sevgilisiyle arkadaş olup sabah da onları birlikte görünce ağır gelmiştir.
Yok, gerçekten ondan değil. Demir mutlu. Ben de onun için mutluyum. Ben sadece... Ben sadece biraz...
Yalnız hissettin. Öyle hissetmek zorunda değilsin. İkimiz de değiliz. Ben şirkete gidiyorum. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.